Merhabalar, ben öğretim görevlisi Ümmü Demir. iki bin yirmi yılından beri Halk Pazarlama ve Reklamcılık Bölümü Halkla İlişkiler ve Tanıtım Programı'nda bölüm başkanlığı görevini yürütmekteyim. Şu anda bizim Halkla İlişkiler programımız iki bin on beş iki bin on altı eğitim öğretim yılında elli kişilik kontenjanla öğrenci alımına başladık. Ve biz bu kontenjanı şu anda altmış kişiyle sürdürmekteyiz. Pazarlama ve Reklamcılık Bölümü Halkla İlişkiler ve Tanıtım Programı'na T Y T puan türüyle öğrenci alıyoruz. Öğretim süremiz iki yıl. Bu öğretim süresi sonucunda öğrencilerimiz ön lisans mezunu oluyorlar ama D G S dikey geçiş sınavlarına girme hakları da bulunmakta. Ve tercih buna bu sınava girdikten sonra kazanarak ön lisans diplomalarını lisans seviyesine yükseltebilmekteler. Eğitimleri temelde teorik ve uygulamalı olmak üzere devam ediyoruz. Burada e, dersliklerimiz falan var. Gayet de yeterli. Kendi bölümümüzde iki tane akademisyen hocamız bulunmakta. Halkla İlişkiler ve Tanıtım Programı'nda. Bir tanesi öğretim görevlisi doktor unvanı, diğeri de sadece öğretim görevlisi. İki hocamız var. İstihdam olanakları da çok iyi. Şöyle ki özellikle bizim bölümden mezun olan öğrenciler daha çok özel sektöre yerleşiyorlar ama kamu sektöründe de çok K P S S sınavlarına girerek mesela belediyelere yerleşebiliyorlar. Özellikle insan kaynakları departmanına yerleşiyorlar. Çünkü artık insan gücü en zengin kaynak olarak biliniyor günümüzde. Bu yüzden de iş olanakları da güzel. Mezun ettiğimiz öğrencilerimizin istihdam durumlarını sürekli kontrol ediyoruz. Yani nerede işe girdiler, nasıl girdiler, bununla ilgili bilgiler alıyoruz. Güzel bir sistem oluşturduk aslında. Yeni öğrencilerimizle de bunlarla ilgili bilgi veriyoruz. Onları da iş hayatına girmeleri bakımından. Öğrencilerimizin bir de meslek yüksekokulu olduğumuz için bizim bölümümüzde okuyan tüm öğrencilerin bir staj durumları var. otuz iş günü staj yapmak zorundalar. Özellikle kendi alanlarında işe girebilecekleri yerlerde staj yapmalarına çok dikkat ediyoruz. Tüm öğretimin daha kaliteli olması lazım. Mesela tamamen sadece bilgiyi uygulayabilen öğrenciler değil de bilgiye dayalı analiz yapan, araştırma yapan ve bunları iş hayatına kolaylıkla uygulayabilen öğrenciler yetiştirmek için kalite odaklı bir eğitim öğretim yapıyoruz. İş imkanları çok güzel. Yani öğrenciler çok fazla zorluk çekmiyorlar. Öğrencilerimizi Silif, Mersin Üniversitesi Silifke Meslek Yüksekokulu'nda Pazarlama ve Reklamcılık Bölümünün Halkla İlişkiler ve Tanıtım Programı'na bekliyoruz.